Hayır. Tabii ki de. Bakalım gelen olacak mı? Hala gelen yok. Neyse zaten ilk iki dakika boyunca kimse gelmiyor. Bildirim gitmiyor. Geç gidiyor. Bakalım gelen olacak mı? Yoksa bu sefer YouTube kanalıma çıkmayacak mı? Aha yok gelen. Neyse bekleyin. Ha iki kişi gelmiş. Hoş geldiniz. Ya bak Ecem gelmiş. Selam. Evet her zamanki gibi artık <laughs> yayın açmaya devam ettim. Şu an üç kişi gözüküyor. Ama sadece Ecem yazdı. Dört kişi gösteriyor ama kimse yazmadı. Sadece Ecem yazdı işte. Burada olanlar yazabilir mi? Chat'e yazanları şey yapıyorum. Moderatör yapıyorum. Ha bak birisi yazmış. Selam. Ben şu an oynayacağım. Yanlışlıkla Ecem'e basmışım ya. Tam olarak ekleyelim.
Evet şu anda ben şey yapıyorum, o yüzden yazamayabilirim arada. Tamam kanka, biliyorum zaten sen klipin. on bir kişi var şu an yayında. Ama sadece iki kişi yazdı. Diğer dokuz kişi ne yapıyor? Evet on kişiye düştük şu an. Gelip de göremediklerime selam. Göremiyorum çünkü yazmadığınız için. Oha yirmi kişi gösteriyor. Bir anda nasıl yirmi kişi oluyor? Ama hiçbiri de yazmıyor chat'e. Yaz. on dokuz kişi. on yedi oldu. Arkadaşlar yazmayacaksanız çıkabilir misiniz ya? Ciddi misin diye mi bozuyor? on yedi kişi gösteriyor. Kimse yazmıyor bir şey. Heh bak çıktılar. beş kişi oldu. Gördün mü? Hepsi izliyor. O beş kişi de herhalde yüzsüz. Her biri Ecem, o kalan dört kişi diyeyim artık. Gene yirmi üç kişi olduk. Ee, selam geç kalmadın zaten kimse yazmıyor da. Ha yirmi üç kişi var. Kimse bir şey yazmıyor. Şaka gibi. Bir şey yazar mısınız ya? Yazmayacak gidebilir mi? Valla ben oturdum çalışıyorum, kusura bakma yazarım. Arada böyle. Ecem seni anladım da ötekisinler niye böyle mal mal dikilip bakıyorlar.
Bak yirmi iki kişi var şu an. Kimse yazmıyor. Şaka gibi ya. Arkadaşlar bakacağınızı yazar mısınız? Yazmayacak bitsin lütfen. Her sabahtan beri beş mesaj yaptım sadece. Üçü aynı kişi, ikisi farklı. Ya biri yazsın artık şu chat'e ya. Bak yirmi bir olduk şu an. yirmi iki yirmi bir olduk. Bakalım bu bir kişi de yazacak mı? Selam bu arada yeni gelen. Ecem bir gün çökeceğini biliyordum. <laughs> O gün de benim yayınıma denk geldi. Bak biri daha geldi, selam. Kanka sen şu şeyi değiştir ya bilgisayarını. Bir ara gidecek, Allah'ına kavuşacak o. Ay kanka senin konuşma sınavı vardı. Ne oldu ona? Bizim cuma günü var İngilizce. Bak on dört kişi olduk. <laughs> Kavuşsun öyle, babam almaz yoksa. <laughs> Ecem senin konuşma sınavı ne oldu? Gitmedim ya okula ha. Acaba ben de cuma günü gitmezsem ne olur? <laughs> Ama bak bir geldim. Ne yapıyorsun? Oturuyorum. Birisinin yazmasını bekliyorum.
Hemen moderatör yapıyorum. Ç- chat'e yazanları şey yapıyorum. Moderatör.